Yo, selam. Ben Aslı. Eğer tanışmıyorsak, bu videoyu tıkladığına göre Girişimcilik Vakfı hakkında az çok bir şeyler biliyorsun diye tahmin ediyorum. Eğer bilmiyorsan da hani rastgele denk geldi, aa bu neymiş diye merak edip tıkladığım bir videoysa Girişimcilik Vakfı'nı kısaca senin için özetleyeyim. Girişimcilik Vakfı Sina Afra tarafından Türkiye'deki gençlerin girişimciliği bir seçenek olarak görüp kendi içlerindeki potansiyeli fark etmelerini sağlamak amacıyla kurulmuş bir vakıf. Türkiye'deki gençlere girişimciliği bir meslek, bir potansiyel, bir imkan olarak sunmak isteyen bir vakıf. Her sene belli sayıda üniversite öğrencisini programlar dahilinde kendi bünyesine alıp o programlarda öğrencilere belli sorumluluklar ve katılmaları gereken etkinlikler sunan bir vakıf. Kısa özeti bu diye söyleyebilirim. Fellow programı var, Challenger programı var. Onun dışında bazı belli başlı projeler olabiliyor. Projeler dahilinde çok çeşitli yerlerden çok fazla öğrenciye dokunan bir vakıf. Eğer siz de vakfı daha çok merak ediyorsanız mutlaka sitesine bakıp sitesinden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben 2016 yılında Fellow programına seçildim. 6 aşamalı bir seçim süreci vardı. Şu an o aşamalar biraz değiştiği için aşamalardan çok detaylı bir şekilde bahsedemeyeceğim ama kendi zamanımda nasıl bir süreç olduğunu anlattığım bir video çekmiştim ilk kabul edildiğim zaman. Onu da aşağıya bırakırım. O videoyu izleyerek en azından benim zamanımdaki seçim sürecinin nasıl olduğunu az çok fikir sahibi olabilirsin. Ben vakfa girdiğimden beri çok değişiklik oldu seçim sürecinde. O yüzden hani benim zamanım diye vurguluyorum. Şu an süreci böyle detaylı bir şekilde anlatamayışımın sebebi de o. Ben 2 yıl fellow oldum. Etkinliklere katıldım. Sorumluluklarımı elimden geldiği bir şekilde, yani en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştım. 2 yılın sonunda da vakıftan mezun olarak alumni grubuna dahil oldum. Ve mezun olarak da vakfa elimden geldiğince böyle geri bir şeyler vermeye çalışıyorum. Bu videoda onlardan birisi aslında bir bakıma. Benim vakfın bir üyesi, vakfın bir parçası olduğumu bilenlerin bana en çok sorduğu soru genelde Girişimcilik Vakfı sana neler kattı sorusu oluyor. Gerçekten en çok duyduğum sorulardan birisi bu. Ne zaman bir soru cevap yapsam Girişimcilik Vakfı ile ilgili zaten bir soru geliyor. Onların içinde de en çok gelen soru bu soru kesinlikle.
Vakfın bana kattığı şeyleri düşündüğüm zaman ilk aklıma gelen şey kesinlikle insanlar. Vakıf bana o kadar çok insan kattı ki hani kelimelerle anlatamam. Bir kere zaten yüzlerce insanla tanıştım. Yani şaka değil, yüzlerce insanla tanıştım. En az 200, 300, belki 400, belki <laughs> 500 insanla tanışmışımdır vakıf sayesinde. Vakıf dolayısıyla hani dolaylı yoldan da tanıştığım insanlar oldu. İşte vakıftan bir arkadaşın arkadaşıdır, odur budur falan filan. Gerçekten çok geniş bir insan ağına girmiş oluyorsunuz vakfa girdiğiniz zaman. Farklı farklı her kesimden, her iş kolundan insanlar bir de bunlar ve hepsi de gerçekten çok kalifiye. Çok dolu bir ağ gerçekten. Gerek fellow'lar olsun, gerek mütevelli heyeti olsun, gerek girvak destekçileri olsun, mütevelli heyetinde olmasa da girvak'a destek olan ve girvak etkinliklerine gelen insanlar var. Fellow Up'larda tanıştığım insanlar, söyleşilere gelenler, eğitime gelenler, çok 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 fazla insanla tanışıyorsun. Bu insanlar da çok farklı şeylerden, kesimlerden, farklı iş kollarından olduğu için insanın böyle gözünü şöyle bir açıyor açıkçası. Çok farklı kişiler tanımış oluyorsunuz. Kişileri tanıdıkça da ister istemez bakış açınız genişliyor. Ve bana kattığı bir diğer şey de bu çok yoğun bir network olduğu için bana iş imkanı yarattı. İş bulabildim vakıf sayesinde, insanlar sayesinde. Çok kıymetli dostluklarım da oldu. Çok kıymetli dostlarım var vakıf sayesinde tanıştığım ve hala devam eden. Aynı şekilde aynı iş yerinde çalıştığım insanlar da oldu. Yani aynı girişime girdiğim insanlar da oldu. Benim yönlendirdiğim insanlar da olmuştur mutlaka. Hani ben biriyle tanışığımdır, onu başkasıyla tanıştırmışımdır. Onlar arada başka bir şeylere girmişlerdir. Böyle bir şeylere vesile olmuş olma ihtimalim de var. Oldu da oldu yani özetle. Girvak'ın bana kazandırdığı en büyük şey kesinlikle network diye söyleyebilirim yani özeti. Hani iş falan filan bu artık yanında gelen küçük şeylere giriyor insanları düşündükçe. İkincisi kesinlikle yurt dışı gezisi. Girvak sayesinde Kudüs ve Tel Aviv'i görebilmiş oldum ben. Tel Aviv'de de çok kıymetli etkinliklere katıldık ve o etkinlikler sayesinde yani bakış açımız şuyken şu hale geldi gerçekten. Hani vakıfla ilgili söyleyebileceğim şeylerden biri kesinlikle bakış açını sürekli genişletiyor olması. Hani genişleyip genişleyip 360 <laughs> dereceye kadar yolu olan bir süreç bu gerçekten. Tel Aviv'de çok fazla etkinliğe katıldık ve çok fazla insanla tanıştık yine. Ve bunlar gerçekten bana kişisel olarak da dokunan etkinliklerdi ve kesinlikle İnsana çok şey katan etkinliklerdi. Tel Aviv'in genel olarak girişimcilikle ilgili tavrını, yaklaşımını görmek de Türkiye açısından bazı şeyleri düşünmeye sebep oldu açıkçası. O nedenle de kıymetli bir geziydi. Yurt dışı gezisi olması kesinlikle herkese kattığı şeylerden biri. Çünkü vakfa gelen insanlar içerisinde hani dedim ya her kesimden insan var. Belki ilk defa yurt dışına vakıf sayesinde çıkan arkadaşlarımız da olmuştur ya da olacaktır. Böyle bir imkan yaratıyor olması da kesinlikle kayda değer bir şey diye düşünüyorum. Üçüncüsü fellow up'lar kesinlikle. Fellow up'lar bize özel yaptıkları etkinliklerdi. Challenger'lar için de sanırım böyle bir etkinlikler serisi yapıyorlardır. Challenger programı daha yeni olduğu için onların program dahilinde neler yaptıklarına dair çok fazla fikrim yok. O yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama ben fellow up'ları biliyorum. Fellow up'larda katıldığımız söyleşiler, katıldığımız eğitimler, etkinlikler, farklı farklı alanlarda çok farklı insanları tanıştırdı işte bize daha önce söylediğim gibi. Çok güzel temaslar kurmamıza sebep oldu. Ve fellow up'ların en güzel yanı da gene fellow arkadaşlarımla <laughs> buluşmaktı kesinlikle. Fellow olarak böyle bir bağ kurup bir sürü insanla daha böyle aranda normalde kuramayacağım bir bağ kurmanın güzelliğini yaşıyorsun. Onu da fellow up'larda daha çok hissediyorsun. Fellow up'larda çünkü biz sadece işte eğitim ya da söyleşi değil, kendi aramızda da biraz daha bağ kurmamızı sağlayacak etkinlikler yapıyorduk. O yüzden de gayet güzeldi fellow up'lar. Bana çok şey kattı yani. İnsanlarla nasıl kaynaşabileceğimi, nasıl daha girişken olabileceğimi falan da öğrettiğini düşünüyorum. Hani zaten vardı bunlar ama biraz daha fazla, biraz daha fazla yapabilmemi sağladı kesinlikle. Bunların her biri bakış açımızı genişletmeye ve içimizdeki potansiyeli görmeye yaradı diye söyleyebilirim. Girişimcilik Vakfı öncesi ben açıkçası kendimden bir girişimci çıkacağını düşünmüyordum. Yani ailem kendi işini yaptığı için kendi işimi kurmakla ilgili az çok fikrim vardı ama yine de daha böyle hani bir yere girerim, çalışırım, işte maaşımı alır bakarım hayatıma falan kafasındaydım vakıftan önce. Ama vakfa girdikten sonra kendi içimde saklı olan girişimcilik isteğini keşfettim. Özellikle o aileden gelen bastırdığım duygular ortaya çıktı. <laughs> Potansiyel ortaya çıktı. Şu anda kendi işimi kurmayı hayal edebiliyorum gerçekten. Vakfın bana kattığı en büyük şeylerden biri de bu, bana bir hayal vermiş olması diye söyleyebilirim. Kendi işimle ilgili bazı şeyleri şekillendiriyorum. Onun zamanı gelince daha farklı şekillerde anlatacağım umarım. Girişimcilik Vakfı'yla yolunuz bir şekilde kesiştiyse lütfen yorumlarda biraz sohbet edelim.
Vakıf size neler kattı ya da neler katmasını umuyorsunuz? Bunları biraz konuşalım isterim. Yorumlarda buluşalım. Güzel güzel anlaşalım, <laughs> konuşalım. Vakıf sayesinde biraz daha böyle sohbet edelim istiyorum. Vakfın bize kattığı bir şey olmuş olsun bu videoda. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.